Real Madrid'in yıldızı Arda Güler İspanya'da gündemde kalmaya devam ediyor. Fenerbahçe'nin eski yıldızının Carlo Ancelotti ile yaptığı görüşme ve Arda'nın annesinin bu görüşme sonrasında hüngür hüngür ağladığı ortaya çıktı. İşte gündeme damga vuran olay ve Arda Güler'in duygusal mektubu. The Players Tribune için hikayesini yazan Arda Güler'in anlattıklarından önemli ve çarpıcı kısımlar şu şekilde. Güzel ülkemin bütün çocuklarına size hikayemi anlatmanın zamanı geldi. Bütün hikayemi, bir futbol ülkesi olarak geleceğimiz hakkında çok düşünüyorum. Yolculuğumun bazılarınıza ilham vereceğini ve Türkiye'deki kız ve erkek çocuklarına her şeyin mümkün olabileceğini gösterebilmesini umuyorum. Ben varlıklı bir ailede büyümedim. Bir futbolcunun oğlu değilim. Ankara'da bir apartman binasının birinci katında büyüdüm. Annem ev hanımıydı ve babam da yeni iflas etmiş bir dükkan işletiyordu. Niye mi iflas etti? Aslında Türkiye'de sorulan 100 sorudan 99'unun cevabı bu. Futbol. O sadece bir Fenerbahçe taraftarı değildi. Adeta Fenerbahçe ile yaşıyordu. Hep bizim damarlarımızdaki kan sarı lacivert akar derdi. Bir defasında biz derbide gol atınca koltuktan öyle bir fırladı ki tavandaki lambayı kırdı. 2010'da son maç şampiyonluğu kaçırdığımızda ise sinirle bir kutuya tekme attı ve ayağını incitti. Tam bir çizgi film karakteri gibiydi. Babam sayesinde doğduğum andan itibaren Fenerbahçeliydim. Neredeyse kelimenin tam anlamıyla. Okulda Mahmut adında bir beden eğitimi öğretmenimiz vardı. Ben 9 yaşındayken bir gün babama beni Gençler Birliği Akademisi'ne yazdırması gerektiğini söyledi. Babam buna hayır dedi. Çünkü oraya her gün gitmek bir saatlik yol demekti. Ama Mahmut hocam bende bir şey görmüştü ve babamı ikna etti. Babam beni her gün idmana götürmeye başladı. Bu onun için saatler süren bir işti. Bu sırada dükkan ortağına emanetti. Ne olduğundan emin değilim ama bir gün babam beni bir kenara çekti ve oğlum dükkanı kapatmamız gerekiyor dedi. İflas etmiştik. Bir süre sonra babamlar yeni bir dükkan açtılar. Bu durumumuzu hafifletti ama birkaç sene sonra Fenerbahçe beni istediğinde aklımızda sadece futbol vardı diyemem. Paraya ihtiyacımız vardı. Karar vermemiz 3 ay sürdü. Çünkü böyle bir karar insanın tüm hayatını değiştirir. Ben 13 yaşındaydım. Annem ve babam evden uzaklaşmamı istemiyordu. Benim hayalim Fenerbahçe'de oynamaktı. Ama bunun aynı zamanda çok riskli ve büyük bir karar olduğunun farkındaydık. İleride profesyonel bir futbolcu olacağımdan kimse emin olamazdı. Sonunda babam boğulacaksan büyük denizde boğul dedi. Bu da İstanbul demekti. Bir gün Fenerbahçe beni A takım hazırlık maçına çağırdı. O zaman 15 yaşındaydım. A takımı ile antrenman bile yapmamıştım. Büyüklerin ne kadar güçlü olduğunu gördüğümü hatırlıyorum. Luis Gustavo, 80 kilo ve tamamen kas. Ya ben? Hiçbir şey. Bir deri, bir kemik. Sanırım Ağustos 2021'di ve Vitor Pereira beni ilk kez Helsinki maçı için kadroya aldı. Takımda çok sakat oyuncu vardı ve ikinci yarı Filip Novak oyundan çıkmak zorunda kalınca Pereira hocamız yedek kulübesine döndü ve elinde kalan 3 oyuncuyu gördü. Birincisi kaleciydi, ikincisi de kaleciydi. Üçüncüsü ise top toplayıcıya benzeyen 15 yaşında bir çocuktu. Arda hazırlan. Kalbim o kadar hızlı atıyordu ki PlayStation'da titreyen şey sadece kumanda. Gerçek hayatta ise tüm vücudun titriyor. Sahaya çıktığımda nasıl olduysa kendimi daha sakin hissettim. Ve sonra defterimdeki ikinci hayali hatırladım. Fenerbahçe için bir frikik golü atmak. Tüm hayatım boyunca bunları atıyordum. Kısa süre sonra ceza sahası dışından bir serbest vuruş kazandık. Ama bunun Arjantinli usta Jose Sosa'ya ait olduğunu biliyordum. Sosa ile serbest vuruşu kimin kullanacağı konusunda tartışamazsın. Deli değilsen tabii. Ama belki de deliydim. Onun yanına yazıldım. Vurmaya hazırdım. Sanırım biraz şok olmuştu. O Türkçe bilmiyordu. Ben de İspanyolca bilmiyordum. O yüzden İngilizce vurabilir miyim dedim. Sosa bir şey demedi. Ben mi yoksa sen mi dedim. Sosa, ben, sen. Birdenbire taraftarların hepsi o dedi. Stadyum kamerası yüzüme kadar zoom yapmıştı. Dudaklarımdan serbest vuruşu kullanmak istediğim okunuyordu ve sanırım cesaretim hoşlarına gitti. Ama ya Sosa abi, başrol hala oydu. Serbest vuruşu o kullandı. Kaçırdı. Ama o anı ve taraftarların tepkisini hiç unutmayacağım. Maçtan sonra stadyumun dışında annemle babamı gördüm. Annem ağlıyordu. Arda, başardın. Babam konuşmadı. Keskin bir bakışı vardı. Kulaklarından dumanlar çıkacaktı adeta. Baba sevinmedin mi diye sordum. Sosa, neden kullanmana izin vermedi ki? Ama baba, sen vursaydın gol olurdu. Eminim. Galatasaray olmadan Fenerbahçe olmaz. Bu sonsuz bir rekabet ve bir o kadar da bitmeyen bir dostluk. Ama eğer Fenerbahçeli biriysen Galatasaray'a dair her şeyin karşısında olursun. Bu böyledir. Sırada üçüncü hayalim vardı. Fenerbahçe'nin 10 numarası olmak. Bunun olabileceğini hiç düşünmemiştim. Çünkü forma Mesut Özil'e aitti. Bana en çok şey öğreten oyuncu oydu. Ama ilk 3 ay onunla konuşmaya bile cesaret edemedim. Çok utangaçtım. O koridorda yanımdan Arda kolay gelsin deyip geçerdi. Sadece önüme bakıp tamam derdim. O da Arda iyi misin derdi. Ben de evet evet derdim. Mesut Özil 2022'de Fenerbahçe'den ayrıldığında formanın yeni transferlerden birine verileceğini düşündüm. 17 yaşındaydım ve bir kral nasıl tacı isteyemezse 10 numarayı da isteyemezdim. Ama yönetim kurulu üyeleri bana Arda forma senin ama sadece onu giymeye cesaretin varsa dediler. Bunu düşünmek tam tamına bir saniyemi aldı. Alıyorum. O formayı ilk kez giydiğimde bunu nasıl tarif edeceğimi bilemiyorum. Sadece Alex'in ayak izlerinden gitmiyordum. Tüm takımın ve milyonlarca taraftarın yaratıcı sorumluluğunu üstleniyordum. Bu bir ayrıcalıktı, bir onurdu, bir hayaldi. Arda Güler, Fenerbahçe'nin 10 numarası. Neredeyse kupa kazanmak kadar iyiydi. O formayı giydiğimde kendimi yenilmez hissediyordum. Türk milli takımına çağrıldım. Sonraki aylarda transfer teklifleri ardı ardına gelmeye başladı. Ama beni gerçekten heyecanlandıracak bir teklif almadıkça onları duymak istemedim. Sonra Haziran'da babam yeni bir teklif hakkında benimle konuşması gerektiğini söyledi. Ben de baba söylediğim gibi eğer beni heyecanlandırmayacaksa duymak istemiyorum. O da Arda dedi. Efendim, Real Madrid. Real Madrid benim dördüncü hayalimdi. Bu kadar hızlı olmuş olmasına inanmak gerçekten zordu. O yaz babamla ben gitmem için çok erken olup olmadığı konusunda uzun uzun konuştuk. Aslında olay çok karmaşıktı. Çünkü başka birçok teklif de vardı ve ne yapacağıma karar vermek zordu. Ama sonra Sayın Carlo Ancelotti ile görüntülü bir görüşmem oldu.
Ekranımda numarası belirdiğinde ve video yüklenirken o anı hiç unutmayacağım. Merhaba Arda, nasılsın? O da tatildeydi. O an o kadar gerçeküstüydü ki detayları hatırlamakta zorlanıyorum. Ama sanırım o Hawaii gömleklerinden birini giymişti. Güneş gözlükleri vardı ve galiba bir puro içiyordu. Arda, burada büyük bir geleceğin olacak. Belki ilk yıl değil ama fırsatların olacak. Modric ve Kroos çok yaşlanıyorlar. Seni orta sahada oynatabiliriz. Adımı Modric ve Kroos ile yan yana duymak gerçeküstüydü. Konuşamadım. Sonra dedi ki Arda, Madrid'e geleceğine söz ver. Söz ver, söz ver, söz ver. Ben de dedim ki tabii ki efendim. O da dedi ki yakında konuşuruz. Şimdi eşimin yanına gitmem gerek. Ancelotti uzatmaları oynuyordu. Telefonu kapattığımda babama baktım ve karar verdik. Eğer boğulacaksan büyük denizde boğul. Bir Real Madrid oyuncusu olarak tanıtıldığında bu bir düğün töreni gibidir. Sözleşmem 6 yıllıktı. Ama amaç bir ömür boyu birlikte olmaktır. Ailemle birlikte oturuyordum. Annem ağlamaya başladığında gözyaşlarını sildim ve yanağından öptüm. İlk baştan beri Ancelotti benim için bir baba oldu. Ama komikti. Çünkü her konuda benimle şakalaşırdı ve ben hala dünyanın en büyük kulübünü kavramaya çalışan, gözlerini açmış bir çocuktum. Ne zaman ciddi olup olmadığını anlayamıyordum. Bir gün Ancelotti dedi ki, Raul Castilla'nın teknik direktörü. Eğer onu görürsen selam ver. Raul'u tanıyorsun değil mi? Tabii ki Raul'u tanıyorum. O kaptandı. Madrid tarihinin en fazla gol atan oyuncusu. Yaşayan bir efsane. Ertesi gün antrenmandan sonra bir adam yanımıza geldi. Ancelotti dedi ki, Arda bu Raul. Ama şöyle bir durum var ki bu efsanelerden birini ilk kez canlı gördüğünüzde bu durum gerçek değilmiş gibi geliyor. Sahte gibi Raul. Real Madrid'de oynadığı dönemde onu izlemek için çok gençtim. Sadece YouTube'da görmüştüm. Ancelotti gülümsedi ve kesin yine benimle dalga geçiyor diye düşündüm. Hadi ama efendim, kusura bakmayın ama bu Raul olamaz. Ancelotti'nin gülmesini ve aferin falan demesini bekliyordum. Ama bana ciddi bir bakış atıp ne demek Raul değil dedi. Sonra Raul bana dönüp ben Raul Gonzalez, tanıştığıma memnun oldum dedi. Ben de hayır değilsiniz, hadi ama dedim. Duyduklarıma inanamadılar. Birkaç dakika böyle devam ettikten sonra Ancelotti Toni Kroos'u çağırdı. Toni, bu Raul mü? Nasıl yani? Tabii ki. Hala inanamadım. Bu büyük bir şaka. Beni kandıramayacaklardı. Sonra Modric'i çağırdı. Luka, bu Raul mü? Tabii ki Raul. O an korkmaya başladım. Hatta Raul bile bana bakıp tabii ki Raul dedi. Telefonlarından Raul'un resimlerini göstermeye başladılar. Nihayet pes ettim ve dedim ki tamam, özür dilerim. Gerçekten Raul'sünüz. Tanıştığımıza memnun oldum efendim. Herkes Türkiye'den gelen çocuğa gülüyordu. Hatta Ancelotti bile. Eve gidip anneme ne olduğunu anlatınca bana bakıp Arda çok salaksın dedi. Bu Real Madrid'deki ilk haftamdı. Geldiğimde David Alaba ve Rüdiger'in aslında biraz Türkçe bildiklerini öğrendim. Berlin ve Viyana'da Türk göçmenlerle büyümüşler. Alaba büyük bir Galatasaray taraftarı. Courtois Arda Turan'la oynadığı için o da bazı kelimeleri biliyor. Tabii ki kötü olanları.
Ama garipti. Çünkü Türkiye'de biz büyüklerimize saygıyla hitap ederiz. Abi deriz ve bu kelime aslında büyük kardeş demektir. Kültürümüze işlenmiş bir şey bu. Modric'e sadece Luka demek benim için mümkün değildi. O babam olabilecek yaşta. Anlıyor musunuz? O yüzden merhaba Luka abi dedim. Alaba ve Rudiger bunun herkes, hatta benim için bile geçerli olduğunu düşündüler. Bana da günaydın abi demeye başladılar. İsim tutmuştu ve artık değiştirmek için çok geçti. Resmen soyunma odasındaki en genç abi Arda abi oldum. Genellikle bir kulübe büyük bir gol attığında ya da belirleyici bir pas verdiğinde oraya vardığını hissedersin. Benim için o an aslında ceza sahası dışında bir frikik kazandığımızda geldi ve ben o an yedek kulübesindeydim. Modric bana döndü ve dedi ki, "Hey Arda, bu tam senlik bir pozisyon." Böyle küçük şeyler gerçekten çok değerli. Yakın zamanda başka bir maçta ilk yarı sonunda gerideydik ve Modric bana "Hazırlan, oyuna girmelisin" dedi. Bu efsane tüm zamanların en iyi orta saha oyuncularından biri ve şimdi benim maçı çevireceğime güveniyordu. Çok etkilenmiştim. Türk halkının Real Madrid'in her maçında oynamamı istediğini biliyorum. Ben de istiyorum. Ama sabırlı olmam gerektiğini biliyorum. Ancelotti bana dünyanın en iyi orta saha oyuncularından biri olabileceğimi söylüyorsa bu benim için kulübün bir planı olduğu anlamına geliyor. Ama yedek kulübesinde olmak kolay değil. Şampiyonlar Ligi'ni kazandığımızda aslında kupayı kaldırmak içimden gelmiyordu. Çünkü sahada çok fazla katkıda bulunmamıştım. Bu yüzden Ancelotti bana mikrofonu verdiğinde çok utandım. Otobüsün tepesine çıkmayı planlamıyordum. Çünkü gerçekten çok yorgundum. İki arkadaşımla mesajlaştığımı hatırlıyorum. Neredesin? Seni göremiyoruz. Aşağıda Kroos ve Modric ile konuşuyordum. Ve Modric bana Mourinho'nun Fenerbahçe'ye gidip gitmeyeceğini soruyordu. Arkadaşlarımsa kafayı mı yedin? Şampiyonlar Ligi'ni kazandın. Çık kutla diyordu. Ben böyleyim işte. Bir şampiyonluk kazanmak yeterli değil. Onu hak ettiğimi hissetmem gerekiyor. Bu yüzden Avrupa Şampiyonası farklı hissettirdi. Gürcistan'a attığım golden sonra telefonum patlayacaktı. Beğeniler, takipçiler, mesajlar, tebrikler, çılgınca. Portekiz ile oynayacağımız maç için biraz heyecanlıydım. Maçtan sonra Ronaldo'nun benimle konuşmasını umuyordum. Çünkü ona çok saygı duyuyordum. O gün Marca bu manşeti bastı. Arda Cristiano'ya meydan okuyor. Eyvah, olamaz. Gerçek şu ki Cristiano ile aynı sahayı paylaşmak benim için büyük bir onurdu. The Last Dance belgeselini izlediniz mi? Cristiano aynı Michael Jordan gibi, böyle bir manşet onun için motivasyon kaynağıdır. Portekiz maçı 3-0 kazandı ve Cristiano maçtan sonra kimseyle konuşmadı. Birkaç gün sonra onun nasıl hissettiğini anladım. Çünkü stada giderken otobüste bir video gördüm. Bir grup Avusturya taraftarı vardı. Arda Güler de kim? Diyorlardı. Şoke oldum.
Neden biri benim hakkımda böyle bir şey söyler ki? Ama sonra Jorge Jesus'un Fenerbahçe'de haftalarca beni kadroya almadığında yaşadıklarımı hatırladım. Bir gün frikik çalışması için iki takım dizdi. Ama ben hiçbirinde yoktum. Tek başıma köşe vuruşu çalışıyordum. Bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyordu. Eve geldiğimde o kadar çok ağladım ki bir daha asla bu duyguyu hissetmeyeceğime dair kendime söz verdim. İnsanlar beni yaratıcı bir oyuncu olarak görüyor. Ama ben aynı zamanda bir savaşçıyım. Beni yedeğe mi çekiyorsun? Daha çok çalışırım. Hakkımda kötü mü konuşuyorsun? Seni ezer geçerim. O Avusturya videosunu izlediğimde Michael Jordan moduna geçen bendim. Maçta sürekli bana karşı tezahüratlar yaptılar. Üstüme bira bardakları fırlattılar. Mükemmel. İkinci golümüzün asistini yaptığımda Avusturya taraftarlarına döndüm. Rüdiger tutkumu ve öfkemi fark ettiğini söyledi. Rüdiger'den de öfke övgüsü aldıysan iyi yoldasın demektir. Fenerbahçe'de genç bir oyuncuyken bile takım arkadaşlarıma sürekli direktif verirdim. Kendimi tutamam. Susarsam kötü oynarım. Lider olmak istiyorum. Kornerleri ve frikikleri hep ben kullanmak istiyorum. İsterseniz Sosa Bey'e sorabilirsiniz. Real Madrid'de oynamak aslında kolay. Biliyorsun ki Modric koşunu görecek. Vinicius kötü bir pası bile güzel gösterecek. İspanyolca öğrenmek, kültüre uyum sağlamak ve ayaklarının devamlı yere basması asıl zor olan şeyler. Bu yüzden ailemin beni her ay ziyaret etmesi, bir de annemin hala odanı topla demesi çok iyi oluyor. Hep futbolcu olmasaydın başın büyük dertte olurdu der. Neyse ki buzdolabı dolu. Tüylerimi diken diken eden 2023 depremine ait bir video var. Fenerbahçe'de pek fazla oynamadığım bir dönemde çekildi. Belki görmüşsünüzdür. Kurtarma ekiplerinden iki adam enkazdan yeni çıkartılmış küçük bir çocukla birlikte. Çocuk yatıyor, vücudu örtülmüş ama kafası dışarıda. Sirenler duyuluyor. Çocuk neredeyse 5 gün boyunca beton blokların altında kalmış. Öleceğini düşünmüş ve benim için bir mesaj var. Öyle bir anda benim için. O kelimeleri asla unutamam. Arda Güler abi, seni çok seviyorum. Fenerbahçe'yi kurtarmaya devam et. Abi hocaya söyle seni oynatsın. Sonra iki kahramandan birisi şöyle diyor. Biz pes etmedik, sen de pes etme. Bu sözleri duyduktan sonra nasıl pes edebilirdim ki? Yeni bir PlayStation ve bir hayali olan Türkiye'deki her çocuğa söylemek istediğim şu. Bir top kapın ve dışarıya koşun. Kendinizi dünyanın sahibi gibi hissedeceksiniz. Saygılarımla Arda Güler. Arda Güler'in gündeme damga vuran mektubu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.